Burası.
Bu beyaz örtünün altındaki benim kocam mı? Bu kadar mı ömrü varmış?
Dünya böyle garip bir yer işte. Dün hiç ölmeyecekmiş gibi günah işliyorsun. Sonra bir bakmışsın, beyaz bir örtünün altında son duraktasın.
Günah işlemeyen var mı?
Yok tabii de bazıları kantarın topuzunu kaçırıyor. Boynunda bin veballe gidiyor.
Müsaade edersen kocamla vedalaşacağım.
Buyurun.
Kanını yerde bırakmayacağım. Ölüp gelene kadar sadece bunun için yaşayacağım. Yemin olsun. Yemin olsun.
Başımız sağ olsun Nazan'ım.
Sezinle Suat nerede?
İkisini de güvenli bir mekana kapattım.
Onları elinden kaçırma Pamir. Onlar bana lazım.
Merak etme Nazan'ım.
Şirin'in hangi hapishaneye gönderildiğini öğrenebildin mi?
Tabii ki de öğrendim.
Var mı tanıdık?
Var bizim eski kızlardan birkaç kişi.
Pamir. En gözü kara olanını seç, olur mu? Ağzı da sıkı olsun.
O iş bende. Merak etme.